Neydi ismi?
Yiğit mi?
He.
Nerede ki?
Geldi bize.
Üfleyeyim mi?
Yok inanmıyor bana.
Nasıl istersen.
Hadi iyi ki doğdun halacığım.
Hadi.
Alkışlayın.
Hadi.
Mutlu yıllar.
Nice yıllara sağlıkla.
Ha.
Huzurla, mutlulukla inşallah.
Kafam
Ya bu, ya niye böyle oluyor?
Allah'ım nice senelere iyi ki doğmuşum Şükriyem.
Batarya şeyi çekiyor.
İyi ki doğdun Şükriyem. Ne mutlu hayat sana.
Vay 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 çek.
Vay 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 vay. Mutlu günüm mutlu günüm. Ne yapayım mutlu günüm. Sevdiklerim yanımda olmadı ama ne yapalım kader böyleymiş.
Niye kız bizi sevmiyor mu?
Dur virüsler virüsler aldı götürdü gelinimle. Bilal'ım geldi yaş günüme. Can kızım geldi yaş günüme. Yaşasın yaşasın yaşasın.
Çok şükür, çok şükür. Hadi kes pastanı da.
Hadi bugüne de hamdolsun.
Ne yapalım onlar da şey hastalıktan dolayı gelemediler. Ne yapalım değil mi? Bilal.
Evet, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım mı sana?
Oo. Ben video alıyorum.
O çekiyor çekiyor sen.
Sen şey resim çekebilirsin istersen.
Şans bitti ona o kadar şans.
Aha geldi. La bu da kafayı dalga geçiyor.
Gene gitti.
Bizimle dalga. Ya bu...
Allah'ım ne mutlu günüme ya Rabbim ya Resulallah'ım
Yo yo yapmana gerek yok
Bugünümüzde şükürler
sağlığımı sıhhatim
yapmana. O kafa var
olsun Şükriye teyze.
benden alma ya Rabbim.
ya.
He.
En güzel en güzel mutlu günüm ya Rabbim.
Kafa dur ben ayarlayacağım eve gidelim de.
Allah'ım Allah'ım hayırlısıyla da ya Rabbim bandırmaya yerleşmeyi nasip et.
Daha bitmez kolay kolay ayarlarım.
Orada da hayırlısıyla güle güle oturtturmayı bana nasip eyle.
Amin. Amin.
Amin.
Her iki tarafta da hayırlısıyla oraya da gideyim buraya da geleyim. Mutlu bir hayatım olsun.
Amin.
Yepyeni sayfalar açayım hayatta.
Amin inşallah.
Şu virüsten de kurtulalım. Bütün millet huzura kavuşsun.
Amin.
Amin.
Devletimiz, milletimiz huzur içinde olsun. Güzel bugünkü mutluluklarla, dualarımla Rabbim. Nice seneler olsun.
Amin.
Bütün evlatlarımıza, herkese ya Rabbim.
Nice senelerin olsun inşallah.
Ama Cengiz'in yokluğundan dolayı çok üzülüyorum, çok ağlıyorum. Ne yapalım kader böyleymiş. Koydu gitti nur içinde yatsın.
Amin.
Geldi şimdi kuş. Beni baktı gitti. Kuş oldu uçtu geldi. Tırmandı gitti şuradan. Çatıya kondu.
Kim kondu?
Kuş konmuş.
Halam mı?